Ticimax bize lazım olmayan hiçbir şeyi önermedi. Yani bizim cebimizden az para çıkarak para kazanma sektörüne, sürecine girişimizi en kolay hale getirdi. Bize çok büyük katkısı oldu bu durumun. Biz bu anlamda Ticimax'a en başından beri çok güveniyoruz. İyi ki varlar diyoruz. Merhabalar, ben Burak Avcılar. Ketench.com'un kurucu ortağıyım. Aynı zamanda modeliyim. Ketench.com'u 2024 yılının Mart ayında kurduk. Tabii öncesinden beri sektöre hakimiz. Yaklaşık 5 yıllık tekstil sektöründeyiz. Kadın giyimle başladığımız serüvenimizde şu anda erkek giyimde Ketench.com olarak hizmet veriyoruz. Marka olma, markalaşma sürecinde biz gerçekten çok büyük zorluklar yaşadık. Ama aslında bunların her biri bize güzel tecrübeler kattı ve bizi gerçekten güçlendirdi. Bu anlamda yaşadığımız sürecin hiçbirinden pişman değiliz. Bizim e-ticarette yaşadığımız zorluklar genel olarak güven esaslıydı. Bizim o yüzden Ketench.com olarak, firma olarak her zaman önem verdiğimiz ve özen gösterdiğimiz durum güven tesisi oldu. Bu anlamda da Ketench.com'da yapılmayan çok güzel bir yenilik uyguladık. Ketench.com kurulduğu ilk günden müşterilerine görüntülü bir şekilde, yani görüntülü aramalarla ürünlerini göstererek tercih etmek istediği kombinlerini kendilerine yine görüntülülerde, aramalarda sunarak güven tesis etmeye çalıştı ve bunu ilk günden beri yaptı. Tabii gelişen süreçte biz artık güvenilir bir firma olduğumuz için bunlara çok fazla ihtiyaç duyulmadı. Aynı zamanda bizim bir adresimizin olduğunu, kendimize ait ticimax altyapılı bir web sitemiz olduğu için bu durum müşterilerimize çok fazla pozitif anlamda bir güven sağlamış oldu. Çünkü ticimax büyük bir firma ve çalıştığı iş ortakları müşterilerine bu anlamda da güven verebiliyor. Ticimax'ın katkısı çok büyük oluyor. Ticimax'la tanışma hikayemiz aslında bizim çok güzel oldu, olumlu oldu, pozitif oldu. Çünkü biz herkes gibi öncesinde bir sektörde bir araştırma yaptık internet üzerinden ve farklı farklı altyapı sağlayıcı firmalarıyla hem paket hem fiyat anlamında görüşmelerimiz oldu ve biz bir güven oyunu oynadık kendi aramızda. Bu farklı firmalardan ve Ticimax'tan paketler hakkında fiyat bilgileri aldık ve modüller hakkında fiyat bilgileri aldık. Kendilerine hepsine şunu ilettik. Biz bu sektöre sıfırdan başlıyoruz ve ne yapmamız, ne modüllere sahip olmamız lazımı her seferinde sorduk ve vurguladık. Bize birçok altyapı sağlayıcısı lazım olmasa da, çok gerek ya da mühim şeyler olmasa da farklı modüller teklif ettiler. Bunlar bizim biraz bütçelerimizi aşan şeylerdi. Halbuki bu modüllere gerek kalmadan bu web site ve operasyon süreçleri, e-ticaret süreci yönetebiliyormuş. Yani biz bunu ticimax sayesinde öğrendik. Çünkü ticimax bize lazım olmayan hiçbir şeyi önermedi. Yani bizim cebimizden az para çıkarak para kazanma sektörüne, sürecine, girişimizi en kolay hale getirdi. Bize çok büyük katkısı oldu bu durumun. Biz bu anlamda Ticimax'a en başından beri çok güveniyoruz. İyi ki varlar diyoruz. Biz Ketench.com olarak gerçekten insanlara bir samimiyet verdik ve güven aşıladık. Aynı zamanda buna kombinlerimizin, ürünlerimizin kalitesinin, fiyat performanslarının etkisi olmadı muhakkak ki oldu. Ama gerçekten müşterilerimiz de şunun çok farkında. Bizim alelade ürün getirmediğimizi, alelade ürün satmadığımızı, kaliteye ve gerçekten hani günün modasına önem verdiğimizi müşterimiz çok iyi farkında. Operasyon süreci bizim en can alıcı noktamız. Çünkü müşterilerimiz para verdiği ürünlerine bir an önce kavuşmak istiyor. Ve biz süratle böyle hızlı bir şekilde ürünleri sağ salim müşterimize ulaştırmamız çok elzem bir durum. O yüzden burada Ticimax'ın bize sağladığı çok önemli şeyler var. Bunlardan en başında geleni kargo anlamında müthiş anlaşmaları var. Entegrasyonlarımız müthiş çalışıyor ve müşterilerimiz iade yapmak istediklerinde bile saniyeler içerisinde iade talebi web sitemizden oluşturabiliyorlar. Ve biz de uygun fiyatlara, makul fiyatlara Günün şartlarına tabii ki anlaşmalı kargolarla hızlı bir şekilde müşterilerimize ürünlerini ulaştırıyoruz. Aynı zamanda kargo entegrasyonlarımız, operasyon süreçlerimiz, bu anlamda bütün modüllerini Ticimax'ın aktif olarak kullanıyoruz ve hepsinden <laughs> gerçekten çok memnunuz. E-ticarete yeni başlayacak arkadaşlara tavsiyelerim şunlar olacak. Kesinlikle risk almaktan korkmayın. Pazarda doğru yeri arayın, doğru ürünleri ve gerçekten o günün modasına, o günün şartlarında uygun olan ve gerçekten pazarda açığını olduğunu düşündüğünüz şeyleri mutlaka iyi araştırın ve bunları tercih edin. Biz Ketench.com olarak Ticimax'ta olmaktan çok mutluyuz. İyi ki varsın Ticimax.